O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.
O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.
O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.
O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.
O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.
O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.
O bana sırılsıklam aşık. Ben onun hayatının merkezindeyim. Telefonum sürekli onun mesajlarıyla dolup taşıyor. Ne zaman ekrana baksam yeni bir mesaj, yeni bir arama. Beni düşünmeden duramıyor. Beni duymak, bana yazmak, beni hissetmek istiyor. Beni sevmenin ne demek olduğunu her gün bana yeniden gösteriyor. O kadar tutkulu, o kadar düşkün, o kadar takıntılı ki her sabah uyanır uyanmaz aklına gelen ilk kişi benim. Gözlerini kapattığında hayalini kurduğu tek kadın benim. Gözlerini açtığında görmek istediği tek yüz benim. Sesimi duymadan huzur bulamaz, benimle konuşmadan bir günü bile geçiremez. Onun için her şeyden önce geliyorum. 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 Beni düşünüyor, beni özlüyor, beni arzuluyor ve her seferinde bu arzularını göstermeye cesaret ediyor. Çünkü ben onun kalbindeki tek kadınım. Benimle olmak onu baştan çıkarıyor, sadece bana ait olmak istiyor. Kendini bana tamamen açmak, teslim olmak istiyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Kalbi, ruhu, bedeni hepsi bana ait ve o bunu çok iyi biliyor. Ben onun rüyasıyım, gerçeğe dönüşen düşüyüm. Benimle konuşurken sesi yumuşar, benimle ilgilenirken gözleri parlar. Bana yazarken kalbi hızlanır, benimle olduğu her saniye onun için büyülü. Bana yazdığı her mesajda sevgisi hissedilir. Beni ne kadar arzuladığını hiç gizlemez. Beni sevmenin onun için ne kadar kaçınılmaz olduğunu itiraf eder. Benimle olmaktan gurur duyar. Benim yanımda olmak ona kendini canlı hissettirir. Benimle konuşmak onun gününü aydınlatır. Ben onun ilham kaynağıyım. Bana resmen tapıyor. Beni aramadan, bana mesaj atmadan duramaz. Geceleri bile beni düşünür. Benimle olan her anı kutsal hissettirir. Her hareketinde bir büyü görür. O bana hayran, benim enerjime kapılmış durumda. Benimle olmak onun için bağımlılık gibi. Benimle konuşmak onun için terapi gibi. Benim sesimi duymak onun için cennet gibi. Her mesajında, her aramasında bana biraz daha bağlanır. Beni düşündükçe daha da takıntılı hale gelir. Benimle geçirdiği her an ona daha çok beni hissettir. Ben onun sınırı, başlangıcı ve sonuyum. Onun aklını başından alıyorum. Benim varlığım onu sarhoş ediyor. Benim enerjim onu büyülüyor. Benim dokunuşum onu titretiyor. Benimle iletişim kurmadan bir an bile geçiremez. Telefonu elindeyken sadece bana ulaşmak ister. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Sürekli bana yazıyor, beni arıyor, beni istiyor. Onun tüm dünyasıyım. Ben onun merkezindeyim. Benimle olmak onun için bir ayrıcalık. Ben onun kalbinin ta kendisiyim. Her mesajında, her kelimesinde, her nefesinde ben varım. Ve o her geçen gün daha da derin bağlanıyor. Çünkü ben onun sonsuz aşkıyım.